Oğlum tek kelime daha etme Efe.
Kanka Aslan iyi mi? Aslan iyi mi lan? Hastanede nasılmış?
İyi abi.
Ziyarete gittin mi Batu bugün?
Ne ziyareti oğlum?
Oğlum sol kolunu kırdım Aslan'ın. Bir de yüzünü gözünü de attım ya işte. Hala yok.
Ha, gelir bugün.
TS'ye gelemedi. Taburcu mu alıyor?
Gelir gelir. Taburcu oluyor.
Oynayamazsam birkaç günde.
Oynayamaz.
Ben dedim sağ kolunu kırmayayım kanka.
Mouse tuttu el değil mi?
Mouse tuttu öyle bir şey olmasın. Klavyeye bastığı tuşlara bastığını kırdım da. Sen neden yayın açmadığını söyledin mi? Şey kamera açmadığını Batu.
Ne bileyim oğlum.
Burnunu kırdım senin. Kamera açamıyorsun. Söylemedim mi oğlum?
Ben mi? Benim burnum zaten yok kanka şu an.
He. Dümdüz ettim oğlum burnunu işte. Sesin değişik çıkıyor hatta.
Evet dümdüz de. Evet katılıyorum.
Biz hayatı çocukken yaşayanlardanız Semih abi. Anladın mı?
Tamam.
Tamam artık sus.
Ben Radiant oldum ya, elo düştü benim.
Efe?
16'da ne yaşadın? Anan mı bağırdı diyor bak birisi.
Ya üf. Evde otursunlar.
Çok doğru diyorsun.
<laughs>
Bence de haklılar kanka.
Ne?
Ne haklılar ya Batu abi? Ne haklılar abi?
Sana hak verdim oğlum.
Ya Batu.
Haklılar dedin oğlum.
Alacağım aklını kardeşim bak.
Yanlış söyledim oğlum işte. Şu 2-3 gün Türkçeme karışmayın kanka. Türkçem çok bozuk olabilir 2-3 gün içinde.
Evet.
Basic Türkçe kanka.
Burnunu kırdım oğlum, konuşamıyorum. <laughs> Kamera açamıyor.
Ondan değil kanka.
Aslan'a paket yaptım paket. Yok kayıp a**ına.
Ay bu aralar Türkçe zayıf ingen.
Aha. Oğlum bak yeni yol yapmışlar. Hızlı hızlı gelip gidiyorum İstanbul'a.
Diyorsan Almanca konuşalım.
Tamam mı? Ayağınızı denk alın bu saatten sonra.
Konuş hadi çok biliyormuş. Konuş bakayım.
Berke sana da diyorum bak 10 gün sonra geliyorsun. Koydum Berke'si.
Bir dakika
1,5 saatte İstanbul'dayım yeni yolla beraber.
Konum atacağım oğlum sana.
At oğlum, devletimiz sağ olsun. Trafiksiz yollar yapıyor. Parayı veriyorsun gidiyorsun abi.
Gördün mü Mami'yi?
Ah drone'u kırdım lan.
Aa drone. Flash at.
Geride miydi? Geride. Havluda.
Tutacağın midi var ya.
Havluda yüzünü kırılıyor. Hop.
Oo. What the funny right?
Batu'ya tükürdü.
Benim DPI ya.
Hırr hırr.
Anladım.
Benim gibi ısıramıyorsun Efe.
Efe'nin kuş ötmüyor ya baksana.
Harbiden ötmüyor. Benim kuş zayıf.
Kimse kör oldu falan demedi yani baksana. <laughs> Aynen aynen oradan bir yerden bekliyor. Bu smoke kim attı ya?
<laughs>
Neyse daha iyi oldu.
İyi geldi.
Helal Efe. Helal oğlum. Nice try'dan. Aa aa!
Kanka sol kulağına sopa yemiştin.
Aslan'dan biraz hasar aldım kanka sol kulağa ama o sakat kaldı, sıkıntı yok.
Üf.
Sen de abi. Jetto.
Cihan hoş geldin kardeşim.
NT Batuzin.
Helal lan Batu. Oynuyorsun bu oyunu kardeşim. Yine top frag'sin, şaşırtmıyorsun.
Bu Phoenix kimmiş ya?
Bir kere hatta aşağıda göreyim mi seni bir kere? İşin yok mu kanka, böyle bir şey yap takıl.
3 gün ara verdim oğlum işte.
Hep ben mi taşıyacağım falan diye. Geç şuraya yukarı çık. Yüzünü duvara dön kanka.
Tamam işte 3 gün oğlum dedi.
Yüzünü de duvara dön kanka.
Tamam dedim 3 gün gelmeyeyim. Biraz belki makine olursunuz falan.
Aha.
3 gün oynamadım yani. Belki taşırırsınız. O da yok.
Ananı multiyle geliyor.
Isıracağım, ısıracağım, ısıracağım.
Oğlum önündekini vursana.
Kanka kördüm ki. Kördüm. Kur'an çarpsın. Allah çarpsın kördüm.
Ben sıkıldım ya valla.
Flash atacak şimdi, kör olacağım bir daha. Heal lazım. Heal lazım.
Heal yok, heal yok. Yok yok, heal yok.
Iy.
Ya yapacak hiçbir şey yok. Botu da korumuyor.
Ne yapayım oğlum orada nasıl koruyabilirim ki daha?
Evet. Yok smoke varmış önünde kanka, ben görmedim. Öldükten sonra gördüm, özür dilerim.
NT lan.
Şu cross benim line yapsa var ya vuracaktı o adamları. Lamba. Nate dedim. Ah!
Oy.
Aa aman aman! Ya.
Senin o ananı
<laughs>
Uzun geldi.
At patlat. Ya Allah kahretsin ya Efe.
Uzun geldi.
Attım abi.
Ya.
Semih bıraktım ben seni.
Orba alıyor.
Geliyorum geliyorum.
Bu ne şimdi?
Ah be 78. İkisi de orada. <laughs> Ya Allah kahretsin ya.
Kanka çok geç söyledin ya.
Batu gel Batu. Elle smoke at kanka, açılalım. İster dash at ister atma. Direkt flash atıyor.
Yapmıyorum bozuk.
Pikliyor kanka. Dön dön.
Efe mi kör etti beni? Ya. Ya gerizekalı mısın Efe ya? Dur şimdi bitsin söveceğim onu. Kim kör etti beni?
Onun içinde duruyorum ben.
Hala oradalar. Hala oradalar galiba.
Attı öldü kanka.
Helal lan.
Berke piklesene oradan.
Pikleyeceğim dur, smoke attım.
Eray açıldı dönemezler kanka.
Soldan pikledi, iki kişi çıktı.
O ne oğlum döndü beni de vurdu ya.
<laughs> Phoenix mi etti?
Ay.
Tamam Phoenix etti.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Yok. Eray saldım kurtu yürü oğlum.
Bir tane daha short. Birim öldü bu arada. Ultisi olan birim öldü. Oy iyi. Dibinde. Dibinde lan.
Oha.
Oğlum bu Sage'e bak.
Oğlum Sage hile galiba.
Sage hile galiba.
<laughs> Harbiden. Bir şey diyeyim mi? Az önce ne dedi biliyor musun?
Baksana oğlum bu.
Hile varsa şey diyorduk. Hile söylüyoruz biz diyorduk. Hile değiller temizler diyordum da. Adam büyük ihtimal hile bu.
Adamın nicki bak bu abi.
Aa Efe diyorum ya pardon. Tamam ben unuttum. Beyler beyler beyler.
Oğlum direkt B mi koyayım ya?
Beyler. Evet.
Hile kanks manks. Bir tane daha at lan Efe.
Arkaladım.
Hepsi belong lan.
Evet o kalabalık.
Hepsi belong amına.
Adamlar iki elbow, iki elbow gidiyor.
Nice nice nice.
Lan Efe beni kör ettin lan.
Drone'u kırsanıza.
Körüm Semih. Kanka Sage buraya slow attı. Bak.
Kır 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 kır.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Oğlum flashları konuşarak atsana Efe.
Hamam bende, hamam bende.
Isırdım ısırdım, ikisi de orada, ikisi de orada. O da orada.
Flash atarım.
Üf.
Haydi oğlum AP alsana.
Aldım kanka manyak.
Bela.
Hamamdayım ben. Ölmeyin. Kurarken vurdum. Flash attım. Görmedim. Hamamı alıyorum tekrar.
Mid 2-3 var en az ya. Smoke'lar geldi.
Smoke geldi. Görüyorum geçişi. Biraz da olsa.
İki tane daha var mid.
Arkaladım.
Değil mi? Ölürsün hamama ha.
Ya ah be, ne çekmesem. İki tane daha mid var.
Devam iki short.
Tamam hamamı ben vuracağım, sen short.
Helal oğlum. O da mid'teydi.
Hayal. Mid mi? Hamam öldü mü?
Evet.
Ay telefonunu ya.
Sağda mid. Nifty Go 08 ikinci demiş. Selam, iyi oyunlar abi demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Helal lan. Ne?
Thanks.
Ha, evin attığını duydu ama CT dolaşıyorsun sandı kanka.
Helal.
Semih AP atsana.
Batu uçacağım ben, haberin olsun.
Uç kanka.
Gördü beni.
Bayağı iyi uçtu.
Isırdım ısırdım, oku oku ısırdım.
Geride. Helal lan oğlum.
Hukka içi. Hukka içi.
Ah, ne oluyor oğlum?
Hukka içi. Ay.
O da orada, o da orada.
Bu kadar.
Hukka içiydi.
Senin o anan.
Ananı
Efe'ye sıktı, ben öldüm kanka.
Sana geliyor.
78 78. Yusuf böyle vuruyor. Oğlum Yusuf böyle vuruyor. Ben niye vuramıyorum? Bir şey diyeceğim. Aimdll yapınca oluyor abi. Niye oluyor? AMDL'de hile var ama.
Ben de aynı şekilde denedim.
Hile var. Yani başka açıklaması olamaz abi bunun yani.
Abi Aimdll yapıyorsa.
Gördünüz. Aynısını yaptım ama. Gördün mü Efe?
Semih, Semih.
Hiç farkı yok.
Hı hı. Ben de aynısını yaptım, ölmedi abi, adam bıçak attı.
Semih USP at Semih.
Lambalı, lambalı. Backside'e flash atıyorum, backside'e flash atıyorum, attım. Soru var mı?
Tamam var.
Heal versene.
O C4 oraya kurulmaz galiba ya.
Evet kuramam ki kanka. Bu smoke'lar ne? Helal.
Smoke
Adam var, adam var.
Ya Phoenix kalk.
Helal. Yat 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 yat. Helal lan Batu. Oğlum çok iyi ikili olduk seninle. Bir takımda iki tane ekstra oyuncu varsa zaten maçlar böyle oluyor kanka. Comeback atabiliyorsun, maçı çevirebiliyorsun.
Doğru doğru. Evet evet.
Bir tane oldu mu sıkıntı mesela. Batu'yla girmedi mi tek kalıyorum genelde.
3 tane olduğu zaman ne oluyor abi?
3 tane olduğu zaman 13-0 direkt. Bu şeyde
Ay ay ay.
Ben şu an yokum ama öbür maçlar sezonu 3 o zaman.
Efe rank atlamışsın kardeşim, öyle olsun.
<laughs> Tabii abi. Teşekkürler.
Batu.
Tamam, hamamdan açılmıştır. PCT.
Tamam. TP açtı.
Tamam.
Heaven 1.
Bir de dolaş. Dolaşmadı, öldü.
Öldü.
Geliyorum.
O neymiş oğlum?
Sak. Heaven. Aldın ha. City Love 60 canı falan var.
Ya ne ara geçti oraya kanka ya.
Direkt yürümüş.
Direkt koşmuş.
Direkt.
Bakarak çıksam vuracağım onu ya. O kadar hızlı geçebileceğini düşünmedim oraya dayanacağını. Yok oğlum Efe burada diye. Efe'nin yaşına uygun konuşuyor. 3-11 gidiyor ya. Morali bozulmasın, düzelsin.
Kim?
Aa çabuk yakalayın yakalayın.
Aa, vuralım.
Olmadı, yakalayamadım, yakalayamadım.
Koruyor koruyor koruyor.
Hayır hayır, birim stone, birim stone attı.
İlk sağda, ilk sağda.
Ya.
Oğlum kim TP oldu o zaman?
Allah.
Birim stun oldu.
Brimstone oldu.
Öldü.
Interesting.
Aa ya senin ben. Lamba bir de CT geldi. Allah Allah delireceğim. Eli al oyunu sileyim direkt. Helal oğlum. Ha TP girdi diğeri. Onu avradını. Silmem ki.
Sildin.
Sen var ya. Sen nasıl bir şeysin böyle ya?
Sil oyunu. Sil.
Bu arada 3-12 bitti şu an ya. Tam bırakın.
<laughs> Tamam silmek yerine çekiliş yapayım.
Eray drop atar mısın bana?
Silmek yerine çekiliş yapayım chat olur. <laughs>
Sil.
2500 iki tane 1250 VP çekelim chat. Anlaştık mı?
Kerim şimdi sen. Ha.
İki tane 1250.
Abonelere özel mi peki abi?
İzleyicilere direkt.
Kör oldular.
<laughs>
Eray seni a**ayım kanka ya.
<laughs>
Nice flash oğlum.
Backside'de yok, backside yok.
Bada.
Hook lamba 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 körüm.
Lambayı flashladım.
Ah ah silah attım. C4 ben de sandım silah attım. Allah kahretsin kill kaçtı.
Alma alma. Efe bize de sallan Eko.
Oha BBL Rus kilitlendim.
Senin.
<laughs> İşe bak. Salla salla kuru salla. Aynen aynen senin abi.
Burada burada burada. Sağda.
Abi benim ya.
Nice oğlum.
Bir tane attım ona. Eyvallah kanka.
Bu garip kontu. Bu ne abi?
Yeni öğreniyorum biliyor musun şeyleri, hayvanları.
Bu benim fındıklar.
Ha. <laughs> Harbi fındığa benziyor.
<laughs> Kanka 4 tane var orada lan. <laughs>
<laughs>
Tamam işte. Flash atıyorum oraya. Attım.
Sol yakın, sol yakın. Öldü lan. <laughs>
Allah adam arkamızdaymış ya.
Oğlum.
Ya.
Arkamızda nerede oğlum?
Altında altında.
Altında oğlum kutuda adam.
Arkanda değil.
Allah kahretsin
Oğlum bu 3 be.
Ha, abi hadi s**ininden trollerseniz bu benim topum, bu benim kuşum.
ya. Sevgilim var, ne biçim konuşuyorsun ya. 26 yaşında adamsın a**ına
Ney var? Ha Gais'in.
Ha, bana mı diyor?
Eray'ın ya. 26 yaşında adam sevgilisi var, ettiği laflara bak ya. İşte bir dahaki oyun Efe gelsin de 5 girek ya.
Sıkıldım ya valla. Semih iki tane daha adam vur 1250 VP.
Vuramadım. Buz yüzünden vuramadım.
Vallahi.
Lamba ve
Sage tamam da 3 ara 3 ara B tek.
Phoenix yok ki burada oğlum. B2. Phoenix B'den bastı. Sage yeşil kutu.
Enti lan Efe.
Geldim.
İki site arkası.
Ne oldu kanka? Bir sen biliyorsun ya koyduğumun oyununu.
Ne oldu kanka? Backup verdi.
Dörtler orada.
Hepsi oradaydı.
Yeni geldi oğlum
Aynen.
Sova da oradaydı, Sage
amına koyayım.
Sage oradaydı oğlum.
oradaydı.
Sage sabahtan beri oyun.
Sage'le birim oradaydı işte, tamam. İki tane vardı.
Hayır. Jett A'da adamla vurdu oğlum.
Phoenix ultiyi nereden bastı kardeşim? A'dan mı basıp açıldı?
Hayır oğlum. Jett başta A'daydı gerizekalı.
B'den bas.
Kim A'daydı?
Jett. Mal.
Ha, Jett rebap mi?
B'deki adam öldüğü için dedim B tek tek gerizekalı.
Ya kes kanka. Tamam sus lan. Sus koyarım. Sus lan.
A'na koydum moronu.
Dayak az geldi sana.
Nasıl maç ya?
Yıldızlar elinden geleni yapıyor. Supportlar biraz destekleseydi kazanırdık. İnşallah inşallah.
Görmedim.
Ananı s**eyim. Bu ne oğlum ya? Oğlum
Nerede ki adam amına koyayım? Adam elbow'da sanıyorum.
bunun adamın açısında yoktum ki öldüğümde.
Dink'te bir canı var.
Helal oğlum. Aldın eli belki.
Hep atıyorum. Senin ananı.
At at kanka aynen.
<laughs> Herkese.
Oğlum ben yere indiğimde vurdum adam. O beni vurdu.
Tamam, adam elbow'da değilmiş ki.
My bad ya.
Ekip yayında değil miyiz oğlum zaten Batu'yla ya? Baksana abi MVP olmuşum yani daha ne yapayım. Başlat hadi başlat.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.